Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda yepyeni bir ürünün videosunu çekeceğiz. Bize bu ürünü tedarik eden G S M Aksesuar nokta com nokta T R'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle güzel bir ürüne buluşturduğu için. M yirmi beş, e, ScHitec'in el atarisi joystickli dört nokta üç inç ekrana sahip I P S ekran var. Type-C ile şarj olabiliyor. Cortex A elli beş işlemci mevcut. Üzerinde üç bin miliamper bir batarya var. dört gigabayt RAM'e sahip. Şimdi şöyle hemen ürünü hızlıca bir çıkartalım kutusundan. Ürünün kutu içerisinde bir adet Type-C U S B kablomuz var. Bir adet mini H D M I to H D M I kablomuz içerisinde mevcut. Bir de Çince İngilizce kitapçık çıkıyor. Şöyle joystick çıkartalım. Efsane bir ürün. İçerisinde yirmi altı küsür emülatör var arkadaşlar. Bu emülatörlerde toplam yirmi bin oyun var. Bu eski Atari salonundaki oyunlar Mortal Kombat, Tekken, Street Fighter, Snow Bros, işte Cowboy, Haggar, Final Fight, Mustafa ve adını daha sayamayacağım Punk, bir sürü oyun bunun içerisinde mevcut. İşte eski Atari'ler, Commodore'lar, işte River Raid uçak oyunu, uçak oyunu, Capcom'un oyunları hepsi içerisinde mevcut. Şöyle içerisine hemen bir birkaç oyuna girelim. P S P'nin içerisinde yaklaşık yüz elli bir tane oyun var arkadaşlar. Tekken altı, Tekken beş, gördüğünüz üzere Bloody Roar serisi, Metal Slug serisi. Evet. PlayStation bölümünde Soul Edge, Street Fighter X Plus Alpha, X Plus, Tekken iki, Tomb Raider. Burada mesela Sega Dreamcast'in Die Hard Dynamite Cop oyununu içerisinde mevcut. Oynayabiliyorsunuz. Bu zamanın efsane oyunlarından biriydi. Şöyle çıkalım. Black Dinosaurs, King of Fighters doksan beş, Metal Slug oyunu. İçerisinde P E S iki bin yirmi üç var. Oynayabiliyorsunuz.
Ese pase fue muy mal.
İçerisinde Tekken beş var.